Hafta bize meyveler geldi dile. Hepimizi seveceğiz. Güzel güzel besleneceğiz.
Alkışlıyoruz. Evet, sıradaki.
Üzümden ince ikiz, onlardan vazgeçmeyiz.
Alkışlıyoruz. Evet.
Çiçek merden atılmaz, sorulmaz, çoruna dolmaz.
Alkışlıyoruz. Güzel.
Kestane kestaneyi istersen kavurup da istersen suda onun tadı başka. Mandalina adımdır mandalina. Sağlık veririm sana. Pek sevin meyve, bol bol yiyin bakalım. Üzüm İzmir'in sevilmez mi arkadaş? İnsanlara pek yarar. Kurusu var, yaşı var. Şeftali, Bursa'nın şeftalisi. Odur bir tanesi. Şeftali yiyecek zaman tadına doyulmaz. Giresun zengin olsun. Cebin kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır. Biber, bazısı çok acı. Yaş getirir, kırmızı, sarı, yeşili, hep böyle.
Alkışlıyoruz.
Armut, armudu unu, onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su.
Peki, sıradaki.
Sarı sarı rengim var, mis gibi. İstersen reçel yap ye, istersen kompost. Çocuklar, tarım haftası geldi. Verdi. Yerli yemişlerimiz hep birden dile geldi.
Hatırla. Bundan biraz düşün. Gel.
Evet, gel ben sana söyleyeyim.
Sen gel Tunç.
Kestane, hoş değil mi? Alırsın tane tane, sırtlarına çizersin, kızgın kürek dizersin.
Tamam, bitmedi, özür dilerim. Devam et.
Pişsin tatlı tatlı ye, en güzel besin diye. Elmayı bilmeyen kim? Odur. Rengi alev kırmızı, açar iştahınızı.
İlkbaharın yemiştir, severek yediğimiz. Her tabak özlemiştir.
Evet. Alperen. Söyledi. Buse Nur.
Portakal sılsılı içim kadar dördü, bir de ağaçtan diye buldum.
Peki. Şimdi herkes birbirini alkışlıyor. Öğretmenlerinizi alkışlıyoruz. Şimdi istediğiniz yere oturabilirsiniz. Yavaş. Yavaş.